Buca'nın önemli değerlerinden bir tanesi Buca'yı böyle Berlin Duvarı ikiye ayıran e, tren ve istasyonu ve tren hattı. Bunu da aldık. Bunun da ihalesi bitti. Şu anda yer teslimi yapıldı. üç dört ay içerisinde burası da bir yürüyüş yolu, bir jungle, böyle sabahları vatandaşlarımızın spor yapabileceği, koşu yapabileceği çok güzel bir alan tasarladık. iki nokta sekiz kilometre uzunluğunda yemyeşil, içinde yürüyüş yolunun, aynı zamanda bisiklet yolunun olduğu, tartan pistinin olduğu, arada işte böyle oturma gruplarının, çocuk oyun alanlarının olduğu çok güzel postmodern bir mimarisi olacak. Tren istasyonunun olduğu alanda bittiğinde orası da bu hatla beraber birleşecek ve eski tarihi dokuyu tekrar canlandıracağız. İkisi birleştiğinde harika bir proje haline geliyor.